Arkadaşlar merhabalar. Beraber bayağı bir hisseyi kontrol edeceğiz. Öncelikle bu anlattıklarım kesinlikle alsat tut tavsiyesi değildir. Eğer analizlerimi beğeniyorsanız videonun altında bulunan katıl butonuna tıklayarak da bana destek olabilirsiniz. Arkadaşlar beraber R T A ve Güler analizi yapalım. Şimdi öncelikle en sonki analizle beraber bir sürü formasyonlar söyledik. İşte dört saatlikte TOBA ihtimali var. Günlükte başka farklı bir paternler, yükselen üçgenler, ascending tradingler falanlar filanlar derken maalesef ki hiçbiri çalışmıyor. Yani biz çizdikçe, hatta oba ihtimali bile vardı. Yarım saatte, bir saatte galiba. Biz ne kadar farklı bir şekilde değişik formasyonlar çizsek dahi, ki aslında dokunuşlar dahi tutuyor. Ama ve lakin algoritması nasılsa artık R T A'nın bir şekilde bizim çizdiğimiz değil, gerçekten farklı bir algoritma yürüttüklerini düşünüyorum. Bugün logaritmikte farklı bir çizim yaptım. Büyük ihtimalle böyle bir çizimi hiç yerde görmemişsinizdir. Onun için biraz aslında video gecikti. Çünkü üstüne çalıştım. Yani gerçekten doğru algoritmayı, doğru kanalları bulmaya çalışıyorum. Bu en sonki çizdiğimiz üçgende. Üçgene göre buradan artık bir tepki alması gerekiyordu. Ama baktığınız zaman dört saatlik indik mesela gayet birinci dokunuş, iki, üç, dört, beş de var ama ve lakin üçgeni artık yatay olarak kırdı. Yani şu şekilde bir hareket olsa dahi dedim ki böyle geldik tekrardan ve aşağı düştük. Yani öyle de bir açıkçası tepki görmedim. Direkt yatay bir ilerleyiş gördü. Yani hareketler sert değildi. Düşüşü onayladı diyemeyiz burada açıkçası. Yukarı doğru çıkış da yapmadı ve açıkçası bu paternsi burada artık kaldırıyoruz. Peki ben ne buldum? Şimdi ben bunları buradan bir silelim ve bir paralel kanal ekliyorum. Şimdi paralel kanalı beraber inceleyelim. Bu en sonki yükselişimizle beraber olan bir kanalımız olduğunu düşünmekteyim. Hissemiz en alttan geldiğimiz zaman biraz daha küçültelim. Hisse yatay bir seyirde ilerlerken buranın bir ayı tuzağı olduğunu düşünmekteyim. Tekrardan hisse giriş yapıyor ama ve lakin kanaldan uzaklaşma yok. Gayet nizami bir şekilde hisse tekrardan kanala giriyor ve belki on dört Nisan'da, hatta şu fitil burada beni en çok kanala bağla, bağdaştıran ve kanalı seyreden oldu. Çıkış yaptıktan sonraki yine buraya bir dokunuş bu kanalın biraz daha bana güven verdiğini açıkçası düşünüyorum. Yine düşüşlerimizle beraber neredeyse kanalın base noktası, orta noktasından tepki alıyor ve yine güzel nizami dokunuşlarla beraber çıkış yapıyoruz. Hatta aşağı inerken tekrardan kanala giriş isteği var. Bakın üç dokunuş, güzel tepki var, yukarı doğru çıkıyor. Tekrardan dokunuş, tepki, dokunuş derken evet sonunda kanala giriş yapıyoruz. Ve dip noktasına geldikten sonra buradan tekrardan zigzaglarla beraber bakın nizami bir şekilde devam ediyor. Şimdi Hatta şu şekilde ben şimdi buradan günlüğe geçeyim. Günlüğe baktığımız zaman mum stillerinde bu üçlü mum stili bizim üç beyaz asker dediğimiz mum formasyonu, yani yükselişi bize anlatmakta. Aslında bu üç beyaz askerimiz bizim tekrardan burada yükseliş vermesi gerekiyorken maalesef bir şekilde bir olumsuzluk veya gecikme yaşadı ve yükseliş vermedi. Pazartesi günü temel analize baktığımız zaman otuz bir Ağustos D M Ö'den aldığı kit siparişlerin teslimi, teslim tarihi. Yani büyük ihtimalle pazartesi günü kap gelmesi lazım ki geri kalan sekiz yüz bin adet kitin teslim kapı. Tabii ki de bununla beraber belki de üç beyaz asker buradaki şu son üç mumun bize bir fake'i, bir ayı tuzağıyla beraber yükseliş başlayabilir. Kanala göre konuşursak bu çizdiklerim tamamıyla bir hayal ürünüdür. Kanala göre konuşursak buradan bir dönüş sağlarsak bizim yatay bir şekilde gidişimizle beraber seksen dokuz hedefler gözüküyor. Bunu şu şekilde de bulabiliriz. Sol taraftan trend temelli fib uzatması ve kanal olarak iki tane çekeceğim ben. Trend temelli fib uzatmasını aldığım zaman bizim diyoruz ki düşüşten sonraki trendin başladığı nokta, tepe noktası ve dip noktasına göre bir trend temelli fib çektiğimiz zaman. Şimdi bir de bu şekilde bakalım. Şu anda hissemiz sıfır nokta altı yüz on sekiz fibosu olan elli dokuz nokta yirminin üzerine kapanış yapıyor. Sarkıyor ve üstüne çıkış yapıyor. Şimdi buradaki bizim en önemli rakamımız önümüzde altmış dört nokta altmış. Bu Fibonacci'ye göre konuşuyorum. altmış dört nokta altmışı kırdıktan sonraki rakamımız önce tabii ki de base noktamız var. Bu da bizim gizli bir destek ve direncimiz. Yani burada belki biraz oyalatabilir. Burada olduğu gibi. Yani tam çıkacakken bir ileri bir geri yapabilir. Ama Fibo'ya göre yetmiş bir kırk beş. Yani ben şu şekilde bir yorum yapabilirim. Eğer altmış dört altmışı gerçekten hacimli bir şekilde tek seferde kırabilir ise yetmiş bir nokta kırk beş bize büyük ihtimalle direnç olamayacaktır ve üstüne doğru bir çıkış yapacaktır. Bizim hissemiz elli dokuz nokta doksan beş kapatmıştı. Çarpı bir nokta bir yaptığımız zaman altmış beş doksan dört oluyor. Yani pazartesi veya salı günü. Bu rakamlardan bir tavan olma ihtimaliyle beraber aslında sıfır nokta yedi yüz seksen altıyı çok sağlam bir şekilde dirençli kırıyoruz. Peki pazartesi tavan olduğunu varsayarsak altmış beş doksan dört demiştik. Çarpı salı günü tavan olursa yetmiş iki elli üç, yani aslında peş peşe iki tavanla burayı çok rahat bir şekilde kırıyoruz. Tamamen matematiksel olarak hesap yapıyorum. Gerçekten bizim için artık en önemli direncimiz doksan bir nokta yirmi oluyor. Yani bu şekilde bir çıkışla beraber doksan bir yirmiye kadar dokunabiliriz. Tabii ki de artık üçlü bir dokunuşumuzda olduğu için tavan konusunda doksan bir nokta yirmi buradan bir geri tepme yaşamamız gerçekten çok muhtemeldir. Şimdi bu tamamen logaritmik bir kanal olarak bunu çizdim.
Buradan kapatıp bir indikatörlere beraber bakalım. Şimdi baktığımız zaman A D X'imiz, hissemiz düşerken bakın bu noktadan bu noktaya kadar da bir düşüş yaşıyor. Biz de aynı şekilde bir çizgi atalım. A D X yakınlaştırdığımız zaman hemen A D X tepki vermiş ve aşağı doğru iniş yapmış. Evet, bu gerçekten güzel bir görüntü. Herhangi bir şekilde bir problem yok. Vortex'imize baktığımız zaman Vortex bizim trendimizin eksi ve artısının gücünü, kuvvetini bize belirten bir indikatördür. Buna baktığımız zaman kırmızı gerçekten yatay bir şekilde yukarı doğru çıkarken mavi nedensizce aşağı doğru dikey iniş değil, birazcık yataylaşmış. Yani ve tepki noktasına yaklaşıyorken bir dönüş tekrardan almış. Bakın bu tepki noktasıydı demiştik biz daha öncesinde. Yine buraya gelmeden bir yatay dönüş almış. Yani tekrardan üç beyaz asker yanında bu üç mumu bir fake düşüşü olabilme ihtimalini ben görüyorum. Tamamıyla bunu alsat olarak değerlendirmeyi. Burada son olarak ekleyeceğim bir şey Bollinger. Ben Bollinger bandını buraya eklemek istiyorum. Yine yukarıdan aşağı doğru bir sıkışma var ama bizim alt bandımız yukarı doğru gidiyor. Aslında bence tekrardan bu alanda bizi bir sıkıştırma, yani basis noktası bize her zaman güzel destek olmuştur. Basis ile üst bandın arasında bir sıkıştıraraktan belki bir hareket sinyalleri de olabilir. Ama Bollinger'de günlükte herhangi bir şekilde bir sorun yok. Haftalığa baktığımız zaman ise yine aynı şekilde gayet nizami bir şekilde kanalımız çalışmış. Kanal dışında çıkışlar gayet normal. Çıkışlar aslında o hissenin o zamanki e, spekülasyonu diyebilirsiniz veya farklı bir şekilde gerçekten talep arz meselesinden dolayı çıkışlar olduğunu düşünüyorum. Ama şu anda Bollinger'de yine aynı şekilde gayet yükselişi destekliyor. Bir bozulma burada görmüyorum. Yani gerçekten buradan aşağı düşüş için bir sebep yok. Yani nereye düşecek? Zaten en dip seviyelerde aslında kanal bazında konuştuğumuzda bu kanalın çalıştığını düşünür isek. Onun haricinde burada farklı bir şey söylem veya video uzatmanın anlamı yok. Buradan yine Güler'e geçiyorum. Güler'e de bu kanalın aynısını çizdim. Yine sizin için burada aktif edeceğim ki daha rahat bir şekilde siz görebilirsiniz. Parlak kanalı burada aktif ettiğimde yine bu şekilde haftalıkta bir yükseliş kanalı içerisindeyiz. Bu tabii ki dediğim gibi farklı olaylar neticesinde yükselmişti. Günlüğe baktığınız zaman aslında daha nizami bir şekilde çalıştığını görebilirsiniz. Şimdi bizim hissemizi derken artık hikaye başlıyor. Yine aynı dediğim gibi bu bir ayı tuzağı. Nizami bir şekilde çalışıyor. Bakın burada daha nizami bir şekilde dokunuş var. Hatta hissemiz düşerken yine kanalın orta noktasından bir düşüş sağlamış. Tekrardan kanal içerisinde zigzaglar devam ediyor. R T A'ya nazaran burada farklı olan şey, R T A'nın mumu burada kapatmışken Güler'in mumu artık kanalın dibine gelmiş üzere ve üç dokunuşu var. R T A'nın iki dokunuşu var aşağıda. Buna istinaden burada belki biraz daha R T A'yı beklemiş veya biraz daha Güler'i beklemiş diyebiliriz.
Buradan bir dönüş sinyali açıkçası bana vermekte şu anda. Yani on sekiz seksen sekizlere dokunduk. on sekiz seksenler belki biraz daha aşağı doğru tabii ki de anlık inişlerle bu şekilde bir fake iniş verebilir bize. Buradan artık bir dönüş vermesi gerekiyor. Aynı şekilde bizim çıkışlarımızla beraber otuz T L'ler gözükmekte. Burada da bir trend temelli fib çektiğimiz zaman yine aynı şekilde bakın aldım. Buradaki yine R T A farklı olan bir şey. Pivot noktasının altında bir kapanış yapmışız. Yine biz sıfır nokta üç seksen iki ve iki yüz otuz altı fiboları bizim maliyet ve alım seviyeleri diye her zaman belirtmiştik. Buna göre biz burada incelediğimiz zaman buradan bir tepkiyle beraber yine hacimli bir şekilde kıraraktan sırayla sıfır nokta altı on sekiz ve yukarı doğru gidebilir. Tabii ki de biraz daha R T A'nın yüzdelik olarak diliminin gerisine gözüküyor ama açıkçası ben fiboların çok nizami bir şekilde dokunuşları inceleyerek de burada izleyebilirsiniz. Yani dediğim gibi tahmini olarak on sekiz yetmiş bir civarlarında bir güler dönüşü burada beklemekteyim. Bunu tabii ki de önümüzdeki günlerde göreceğiz ama kesinlikle bu değerlere göre alsat yapmayınız. Bakın nizami bir şekilde devam ediyor. Şimdi geldik burada indikatörlere. Ne demiştik biz? Ve Güler'in açıkçası A D X'i günlükte zayıftı. Yani günlük baz zayıftı. Düşüşle beraber hemen kafayı kırdı ki aslında güçlenmekteydi. Ama düşüşle beraber kırması aslında gayet güzel bir şey. Bir sorun değil, teşkil etmiyor. Vortex'imize baktığımız zaman evet, yani burada bir çok minnak bir sat sinyali geçmiş ama mavi de onun peşine bırakmış diyemeyiz. Burada yine açıkçası bir kararsızlık olduğunu, bir yön belirleme olduğunu düşünmekteyim. Yani bize bir yön belirleyeceğini pazartesinden itibaren belli olacaktır. Haftalığa baktığımızda aslında daha güzel bir görüntü gözükmekte. Yani Fisher'ımız alda, Vortex'imiz kırk dört rakamlarda ve kuvvetli bir şekilde artık yani kırk dört rakamı kuvvetlidir ve yukarı doğru bir çıkışımız var. Vortex'imiz ise mavi yukarı kırmış, aşağı doğru, kırmızı da aşağı doğru kırmış. Tekrardan bu şekilde bir büyüklük yakalayabilirsek evet yeni bir yükseliş yapabiliriz. Yani aynı şekilde şuradaki küçük kırmızı belki bu kadar yükseliş yakalayamasak da buranın bir tekrarı mı diye sorabiliriz. Çünkü ne, teknik analiz neydi? Geçmişin bir ezberiydi ve burası da bu ezbere çok benzemekte. Umarız ki bu tarz güzellikler olabilir. R T A ve Güler için söyleyeceklerim bu kadar. Tekrardan hafta içerisinde inceleme yapabiliriz. Bu kanalı da kendiniz çizerek de kaydedebilirsiniz. Teşekkür ediyorum.
Shutterstock Music.